Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde yine harflerin okunuşuna devam edeceğiz ama bu artık son videomuz olacak, son dersimiz olacak harflerin okunuş kuralları ile ilgili. Bu derse kadar hep ünsüz harflerin okunuşuna baktık. Şimdi de ünlü harflerin okunuşuna bakacağız. Yalnız derse geçmeden önce küçük bir uyarıda bulunacağım. Şöyle ki sizi gerçekten anlıyorum. Bir an önce öğrenmek istiyorsunuz. Öğrenmek için çok heveslisiniz, çok isteklisiniz. Ama bu kadar hızlı ilerlerseniz bu üzgünüm ama kalıcı olmaz. Çok kalıcı olmaz gerçekten. Bugün öğrendiğinizi düşünürsünüz ama 2 gün sonra bunu unutabilirsiniz. Bunu niye söylüyorum? Çünkü birkaç tane yorum gördüm. Yani bir iki gün içerisinde bütün harfleri bitirip harflerin okunuşuna gelip orada zorlanan arkadaşlarımız var. Bunu yapmayın. Çok hızlı ilerliyorsunuz. Buna gerek yok. Videolar burada zaten istediğiniz zaman açıp izleyebilirsiniz. Açıp çalışabilirsiniz. Yani hızlı ilerlemeniz gereken bir durum yok. Sindire sindire gitmeniz lazım ki kalıcı olsun. Bırakın bir günde bir video bitirmeyi, bir günde bir harf bitiriyor olmanız lazım. Yani en azından bir ayı sizin sadece alfabedeki harfleri tanımaya ayırmanız gerekiyor. Sonrasında harfleri iyice tanıyınca okuma kurallarına geçip artık hecelemedir, okumadır, dil bilgisidir diye devam etmeniz gerekiyor. O yüzden benim yani naçizane fikrim, bu kadar hızlı ilerlemeyin. Çok hızlı ilerliyorsunuz, ilerlemeyin. Yani önceden alfabeyi bilip tekrar etmek için gelenleri anlıyorum. Tamam, eyvallah. Ama yeni baştan, yeniden sıfırdan başlıyorsanız bu kadar hızlı ilerlemek sizin için iyi olmayabilir. Bugün öğrendiğinizi düşünebilirsiniz ama kalıcı olmaz dediğim gibi. Bu küçük nutuğu da bitirdikten sonra geçelim harflerin okunuşuna. Artık ünlü harflerimizin okunuşuna bakacağız. Arkadaşlar ekranda gördüğünüz I, I, A, Y, U ve U harfleri öğrendiğimiz gibi bu şekliyle okunuyorlar. Bunların herhangi bir özelliği yok. Herhangi bir çeldiricisi, herhangi bir farklılıkları yok. Bu harfler dediğim gibi nasıl öğrendiysek bu videoya kadar aynı o şekilde devam edecek. I harfi, I, A, Y, U ve U harfleri bu her şekilde hecenin neresinde olursa olsun bu şekilde okunuyor bu harfler.
어, 어, 멀다.
Şimdi arkadaşlar alfabeyi işlerken görmüştük. 2 tane O ve 2 tane Y harfimiz vardı. Şimdi bu derste bu harflerin farklılıklarını göreceğiz. Aslına bakarsanız telaffuzlarında, okunuşlarında hemen hemen hiçbir fark yok. Yani iki harfi de O, Y şeklinde okuyabilirsiniz. Bir sıkıntı yok.
Ama yazılışta bilmeniz gerekiyor. Yani burada önemli olan şey hangi kelimenin hangi O harfiyle yazıldığını bilmemiz gerekiyor. Mesela ekrandaki molda kelimesi dikey O harfiyle yazılmış. Bunu bilmemiz gerekiyor. Aslında geçmişte bu harflerin okunuşları birbirinden farklıymış ama zamanla birbirine çok yaklaşmış okunuşları. Aşağıya bir video koyacağım. Orada E, Y harflerinin ayrımlarından bahsediliyor. O videoda mesela söylüyorlar. Korelilerin kendisi de bu harfler arasındaki farkı pek bilmiyorlar. Yani hadi O ve O ve Y arasında küçük bir nüans farklılığı oluyor ama işte E, Y, iki tane E, iki tane Y harfleri var ya mesela, onlar arasındaki farkı onlar da bilmiyorlar. Sadece hani zamanla küçüklükten beri yazdıkları için kelimeleri, hangi kelimenin hangi harfle yazıldığını bildikleri için yazılışta sıkıntı çekmiyorlar. Siz bunların doğru okunuşlarını bilin diye ben buraya sesleri ekleyeceğim. Onları dinlersiniz. İsterseniz araştırma yapabilirsiniz. Çünkü internette bu harflerin telaffuzuyla ilgili birçok video var. O videoları izleyebilirsiniz. Benim telaffuzum mükemmel olsun istiyorum derseniz çalışabilirsiniz bu harfler üzerine. Siz bu harfi yabancı kaynaklardan öğrendiğiniz için, yani büyük bir çoğunluğunuz EO şeklinde görmüşsünüzdür. Ama bizim alfabemizde bildiğiniz üzere EO diye bir ses yok. Bizde O sesi var. O yüzden bu harf O sesine karşılık geliyor. Ama kitaplarda açıp baktığınızda Türkçedeki I ve O sesi arasında bir sesle telaffuz edildiği söyleniyor. Ve telaffuz edilirken ağzımızı yuvarlak bir şekilde değil de düz açmamız gerektiğini söylüyorlar. Bu kitaptaki tanımı bu şekilde.
여, 여, 여기,
Gelelim Yo harfine. Az önce söylediğim bütün şeyler Yo harfi için de geçerli. Y ve Yo. Bakın O harfi I ve O arasındaydı. Yo harfi de Y ve Yo arasında bir şekilde ses çıkartıyor. Ağız ya diyecekmiş gibi açılıp yo diyerek sesi çıkartıyor. Telaffuzda ağız yine O harfinde olduğu gibi düz açılacak, yuvarlak değil diye kitaplarda bu şekilde tanımlanıyor. Yogi kelimesinin de dikey yo ile yazıldığını artık bilmemiz gerekiyor. Yani bu kelimelerin hangi yo harfiyle, hangi o harfiyle yazıldığını bilmemiz gerekiyor.
오, 오, 놀다,
Gelelim yatay O harfine. Bu da Türkçedeki O harfinin birebir karşılığı olarak gösteriliyor. Telaffuz edilirken bir önceki O'da düz açılan ağız bu sefer yuvarlak açılıyor. Nolda kelimesinde olduğu gibi. Diğer O'da ne vardı? Molda vardı. Burada nolda, nolda yatay O ile yazılıyor. Molda dikey O ile yazılıyor diye şu an için bu ders için aklımızda tutabiliriz.
요, 요, 재료,
Yo harfine geldik. Bu da Türkçedeki yo hecesiyle aynı şekilde seslendiriliyor. Yine ağız düz değil, yuvarlak açılır diye kitaplarda yazıyor. Kelimemiz de çeryo.
어, 어, 오, 오, 여, 여, 요, 요,
Evet arkadaşlar, bu harfler arasındaki okunuş farklılıkları bu şekilde. Şimdi geçelim yarı ünlü harflerimize. Şimdi bu harflerde de iki tane E ve iki tane Y harfi olduğunu söylemiştik. Yine bu harflerin okunuşunda da bir farklılık yok. Yine hangi kelimenin hangi E harfiyle yazıldığını bilmemiz gerekiyor. İkisi de E harfi ama kullanım açısından sağdaki E harfi özellikle yabancı kelimelerde ve Korece eklerin yazımında kullanılıyor. En azından yani bu küçük bilgiyi bilirsek, mesela bir kelime okuduğumuzda yabancı kökenli bir kelimeymiş gibi geliyorsa bunu E harfiyle yazabiliriz. Bu bizim için küçük bir kolaylık sağlar. Ya da işte Korece eklerden biri ise, yani onu yazacaksam o zaman da yine E harfini, yani sağdaki bu harfi kullanmam gerektiğini bilirsem bana kolaylık sağlar. Kelimelerine baktığımızda nail kelimesinin bu E harfiyle yazıldığını, e-mail kelimesinin de bu E harfiyle yazıldığını bilmemiz gerekiyor. Nail, e-mail. Bakın e-mail, İngilizce'deki hani mail, e-mail diyoruz ya biz, o da aynı şekilde yabancı kökenli bir kelime. E-mail'deki E, sağdaki yeşil olan E harfi.
에, 에, 내일, 에, 에, 이메일,
Geldik Y harflerine. Bunlarda da aynı. Okunuşta hiçbir farklılık yok ama yazımda hangi kelimenin hangi Y ile yazıldığını bilmem gerekiyor. Mesela yegi kelimesinin bu E harfiyle, yeppıda kelimesinin bu Y harfiyle yazıldığını bilmem gerekiyor. Yani üzgünüm, burada hiçbir kural, hiçbir pratik yöntem yok ne yazık ki. Bunlar artık kelimeleri yaza yaza, çalışa çalışa, göre göre ezberleyeceğimiz şeyler.
예, 예, 얘기, 예, 예, 예쁘다,
Şimdi geldik Va harfimize. Arkadaşlar Va harfini işlerken de gördüğümüzde demiştik ki O ve A harflerinin birleşimiyle oluşur. Bizim bu harfe Va dememizin nedeni hızlı bir şekilde O, A dediğimizde Va sesinin çıkıyor olması. O, A, O, A, O, A, O, A diye kendiniz hızlı hızlı söyleyin. Va sesinin çıktığını göreceksiniz. O yüzden de yavaş bir şekilde söyleniyorsa ve sessiz harflerden sonra geliyorsa O, A şeklinde okunuyor.
Ama işte hızlı söyleniyorsa ve sesli harflerden sonra geliyorsa va şeklinde okunuyor. Bu hani mantığı öyle zaten. Mesela geçen derste de söylemiştik ya zaten hani 2-3 tane sessiz harf yan yana geldiğinde okumayı zorlaştırıyordu. Sessiz harften sonra geliyorsa hani va ile başlamasın, o ile başlasın, okumayı kolaylaştırsın. Bunu ezberlemenize gerek yok. Zaten okuma o şekilde gidecek yani. Buna hoayoil de diyebilirsiniz. Mesela yavaş okuduğunuzda hoayoil, hoayoil ama hızlandığınızda hayoil, hayoil yani va şeklinde çıkıyor.
와, 와, 화요일,
Geldik vo harfine. Arkadaşlar bu da aynı şekilde U ve O harfinin birleşimiyle oluştuğu için yavaş söylendiğinde U, O, hızlı söylendiğinde vo. U, O, U, O, U, O, U, O diye söyleyin kendiniz. Vo sesi çıkacak. O yüzden yani bu farklılıklar olabiliyor. Yani telaffuzdaki farklılık gösteriliyor aslında. Yavaş söyleniyorsa U, O, hızlı söyleniyorsa vo şeklinde çıkıyor. Uol da diyebilirsiniz yavaş söylerken. Ama genelde hızlı konuştuğumuz için vol.
오, 오, 월,
Geldik V harfine. Yine bu da U ve I harflerinin birleşimiyle oluşuyor. Yavaş söylersem U, I, hızlı söylersem V ya da bizdeki Ü harfi gibi de düşünülebiliyor bazı kaynaklarda. Mesela Kaui diyoruz ya, mesela kaui derken bir tık zorlanıyoruz. Yani mesela sesli harften sonra yine sesli harf gelmiş. Telaffuzu biraz zorlaştırıyor. O yüzden mesela kavi derken daha kolay söyleniyor. Hani bir önceki harflerde de söyledik ya, işte sessiz harften sonra gelirse şöyle de sesli harften sonra gelirse böyle diye. Bu mantık o yani. Kavi değil de kavi şeklinde söylememiz daha kolay oluyor telaffuzda.
위, 위, 가위,
Şimdi geldik 3 tane V harfinin farkına. Yine tekrar ediyorum, alta bir tane link bırakacağım. Orada bizzat Koreli birinin anlatımını göreceksiniz. Orada anlayacaksınız yani bu harflerin okunuşta hiçbir farkı yok. Üçü de V şeklinde okunuyor. Ama hangi kelimenin hangi V harfiyle yazıldığını bilmemiz gerekiyor. Şimdi bu harf O ve I harfinin birleşimiyle oluştu. Buna bizim alfabemizde Ö de denilebilir dedik. Yani bazı yerlerde Ö şeklinde de okunabiliyor. Ö ya da V harfi bu. Kelimenin başındaysa her zaman V olarak okunacak. Veguk'ta olduğu gibi.
Gelelim bu V harfimize. Bu da U ve E'nin birleşimiyle oluşan V harfi. U, E, U, E, U, E diye hızlı söylediğinizde V çıkıyor ya yine. Hani yine aynı kural aynı şekilde söyleniyor. Ama hangi kelimelerde kullanıldığını bilmem lazım. Hani E harfinde demiştik ya genellikle yabancı kelimelerin veya işte Korece eklerde kullanılıyor, yabancı kelimelerde kullanılıyor diye. Bu V harfi de hani o E harfiyle birleşmiş ya o. Yine aynı kural geçerli diye düşünebilirsiniz. Bu V harfi de genellikle yabancı kökenli kelimelerde kullanılıyor. Wedding gibi. Hani İngilizce'deki düğün anlamına gelen wedding kelimesi Korece'de yazılırken bu V harfi kullanılıyor. Niye? Çünkü yabancı kökenli bir kelime. Gelelim O ve E harfinin birleşimiyle oluşan V'ye. Bu da yine aynı şekilde O, E şeklinde telaffuz edilebilir, V şeklinde telaffuz edilebilir. Hangi kelimenin hangi V ile yazıldığını yine söylüyorum. Ezberlememiz gerekiyor. V, yo kelimesi V harfiyle yazılıyormuş. Yani bu V harfiyle yazılıyormuş. Bilmemiz gerekiyor.
외국, 웨딩, 외,
Geldik I, I ya da I olarak gördüğümüz harfe. Şimdi bunun küçük kuralları var. I harfi kelimenin başındaysa I olarak okunacak. I'ca'da olduğu gibi I şeklinde. Zaten I, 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 I diye hani hızlı söylediğinizde I çıkıyor ya, o şekilde düşünün. Kelimenin başında I, I değil de mesela I, I, C değil I'ca şeklinde okuyacağız.
의자, 의자,
Eğer kelimenin ortasında ya da sonunda tek başınaysa I ya da I şeklinde okunabilirim. Yani sa'i ya da sa'i şeklinde. İkisi de hızlı söylendiğinde I gibi çıkıyor ama sa I ya da sa'i şeklinde okuyabilirim kelimeyi yani.
사의, 사의,
Eğer herhangi bir sessiz harfle aynı hecede ise i olarak okuyacağım. Hinsek, hinsek değil de hinsek şeklinde. Son kuralımıza da gelirsek o da kelimenin sonunda iyelik eki olarak kullanılıyorsa e şeklinde okuyacağım. Nai değil nae şeklinde okumamız gerekiyor. Bu iyelik eki konusunu tabii ki daha sonrasında göreceğiz. Yani şu anlık bilelim ki I harfi kelimenin içerisinde iyelik eki olduğu durumlarda E olarak okunuyor. Yani bu harfi herhangi bir yerde gördüğünüzde nae şeklinde okunduğunu duyduğunuzda şaşırmayın. E şeklinde de okunabiliyor yani.
Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Artık ünsüz harflerin ve ünlü harflerin de okuma kurallarını görmüş olduk. Şimdi artık bol bol pratik yapmanız gerekiyor. Bulduğunuz her Korece yazıyı okumaya çalışın. Ben Instagram üzerinden zaten hikayelerde etkinlikler yapıyorum. Okuma cümleleri, okuma metinleri paylaşacağım ilerleyen günlerde. Oradan da takip edebilirsiniz, alıştırma yapabilirsiniz. Dediğim gibi kendinize zaten birçok ünlüyü takip ediyorsunuzdur. İşte diziyi takip ediyorsunuzdur. Açıp artık gönderiler olur ya da dizileri işte Korece altyazılarını açıp siz de bir şekilde okumaya çalışmanız gerekiyor artık. Bundan sonraki videoda bir heceleme videosu gelecek. Yani bir hece hece okumayı göreceğiz. Sonrasında bir okuma çalışması eklerim. Yine hani okuma kuralları çerçevesinde kelimeler, heceler nasıl okunuyor onu görürüz. Bu şekilde de okuma faslını bitiririz ve dil bilgisine artık geçeriz yavaş yavaş. Dersin başında da dediğim gibi acele etmeyin. Bu videoyu oturup da bir günde bitirmeniz demek sizin bu videoyu tamamen anladığınız anlamına gelmiyor. O yüzden sindire sindire yavaş yavaş ilerleyin. Videolar arasında takıldığınız, anlamadığınız bir yer olursa bana sorabilirsiniz. Yorumlardan, Instagram'dan, nereden ulaşabiliyorsanız. O halde size keyifli çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.